Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yaptığımız arabamız 2020 model Nissan X-Trail. Dolu bir araba. 360 derece kamera sistemi var. Bunun haricinde direksiyon kumandamız, işte orijinal 4 bölge kameramız. Bunların hepsini aktive eden, sağlıklı bir şekilde kullanabileceğimiz bir cihaz montajı yaptık. Cihazımızın markası Navimex'in Tesla modeli. Markası Navimax ve Tesla modeli. Müşterilerimizin en çok merak ettiği konulardan biri 4 bölge kamera bu arabada. 4 bölge kamera sağlıklı çalışıyor mu? Bunu gerçekten merakla soruyorlar. Şimdi o soruyu cevaplamak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle arabamızı geri vitese taktık. Geri vitese taktıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi 4 bölge kameramız sağ tarafta gösteriyor. Sol tarafta da geri vites kameramızı gösteriyor. İstersek aracımızda bir de otomatik park var bu arabada. Bu da teyp üzerinden kullanılıyor. Burada park, otomatik park tuşuna bastığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi burada bizi yönlendiriyor. İleri vites seç şeklinde. Yapacağımız manevraların bize önceden bildirimini yapıyor. İstersek buradan da cancel yapıp çıkış yapabiliyoruz. Yine yukarıda bize bilgilendirme yapıyor, park yardımı iptal edildi diye. Geri vitesten çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor. Buradan da şunu anlamış oluyoruz. Hem 4 bölge kameramız tam anlamıyla çalışıyor, hem de otomatik park sistemini cihazımız tam destekliyor. Bu arabada ayrıyetten bir de Bose'nin ses sistemi var. Yani amfili mevcut arabada orijinal amfi var. Teybimiz bu amfiyi de aktif bir şekilde çalıştırıyor arkadaşlar. Bunun içinde herhangi bir elektronik veya plastik aksamda kesinlikle müdahale etmeden birebir montajını yapıyoruz. Ayrıyetten istersek giderken de hem 4 bölge kamerayı seyrettirebiliyor, hem de istersek sağ taraf sadece sağ manevra yaparken nasıl diyeyim size, arabayı yanaştırırken sağ aynanın altındaki kamerayı görmek istersek bunu da bir tuş yardımıyla görebiliyoruz. O tuşumuz da direksiyondaki telefon açma tuşu. Buraya 2-3 saniye basılı tuttuğumuz zaman ekranımız arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kamera sistemine geçiyor. İlk başta bize sağ tarafta 360 derece kamerayı, sol tarafta da geri kamerayı gösteriyor. Tekrardan bir 2-3 saniye basılı tutuyoruz. Bu sefer de sağ tarafta sağ aynanın altındaki, yani park edeceğimiz taraftaki kameranın görüntüsünü veriyor. Sağlıklı bir manevra yapabilmemiz için. Ve sol tarafta da yine geri kamerayı görebiliyoruz. Tekrar bir iki saniye basılı tuttuğumuzda da nerede kaldıysak oradan devam ediyor cihazımız. Bunun haricinde arkadaşlar kapı açık kapalı bilgilerimizi veriyor. Ayrıyetten klimamızı iptal ediyoruz. Bakın bundan da şimdi bahsediyorum. Bu da çok önemli bir husus. Arabamızın orijinal kliması bizim teybimiz üzerinden kullanılmaya başlıyor. Orijinal klima panelini iptal ediyoruz. Bu klima panelini de tam anlamıyla kullanabiliyoruz.
Buradan fanı yükseltip açabiliyorum. Çift yönlü klimanın sıcaklık ayarlarını görmüş olduğunuz gibi sağ ve sol ayrı ayrı yapabilirim. İstersem dual yaparım, istersem ikisini birlikte yapabiliyorum. Klimamı açıp kapatabiliyorum. Auto modunu alabilirim arkadaşlar. Ayrıyetten buradan yön ayarları bakın. Burada yön ayarlarını tayin edebiliyorum. Arka cam resistansımız, ön cam bu açıcımız, bunların hepsi aktif arkadaşlar. Klimayı da tam anlamıyla kullanabiliyoruz. İstersek de buradan direkt klimayı komple de kapatabiliriz. Klimamız da çalışıyor. Bunda da herhangi bir özellik kaybımız söz konusu değil. Şimdi cihazın kullanımına geçmek istiyorum. Yani ilk başta anlatmak istediğim arabamıza birebir uyumlu olduğuydu. Ve cihazın montajı yapılırken de kesinlikle elektronik aksama müdahale edilmedi veya plastik aksama müdahale edilmedi. Direkt orijinal soketleri üzerinden birebir montajı yapıldı. Cihazımız Android bir cihaz. 2 GB RAM'li Navimax marka demiştik. Öncelikle arkadaşlar navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. İnternetsiz kullanılan bir navigasyon programı. Kullanımı da çok basit. Bir güzelliği de görmüş olduğunuz gibi komple ekranda bize haritayı gösteriyor. Tesla ekranın güzelliklerinden biri bu. Sağ alt köşeye bastık. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına tıklıyoruz. Ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Ama tabi burada önemli olan açık adres girmek. POE arama değil de açık adres olarak girmemiz gerekiyor. Çıkmak için de arkadaşlar yine sağ alt köşeye basıp buradan çıkış yapmam yeterli. Cihazımızın üzerinden radyomuzu aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. İstersek buradan ekran üzerinden ileri geri frekans tarattırabiliriz. Direksiyon kumandamız yine burada da aktif çalışıyor. Direksiyonumuz üzerinden kayıtlı hafızalar üzerinde gezinti yapabiliyoruz. Bulmuş olduğumuz kanalı hafızaya almak istersek aşağıda 6 tane kanalımız, hafıza yerimiz var. Nereye hafızaya almak istiyorsak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve gördüğünüz gibi oraya kanalımızı hafızaya alıyor. Radyomuzun kullanımı bu şekilde. Geri geldik. İstersek cihazımızın üzerinden hem dahili hafızası hem de arabanın orijinal USB'si üzerinden bağlamış olduğumuz harici bellekler içindeki müzik ve videoları oynatabiliyoruz. Şu anda kendi hafızasından bir müzik oynatıyorum. İstersen buradan ileri geri parça atlatabilirim. Yine direksiyon kumandam da aktif çalışıyor. Direksiyon kumandasından da parça atlatabiliyorum. İstersek buradan sardırma da yapabiliyoruz arkadaşlar. Müzik bölümü bu şekilde. Bluetooth'umuz var.
Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesini yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. İstersek rehberimizi de aktarabiliriz. Rehberimizi aktarırsak şöyle bir avantajımız var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arayabiliyoruz. Bluetooth menümüzde ayrıyetten bir de Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bu özellik sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde araba ortamına aktarabiliyoruz. Hatta istersek bunu kontrol paneli olarak da kullanabiliriz. İleri geri telefonumuz içindeki parçalardan parça atlatıp play pause'la bunları da aktif bir şekilde kullanabiliriz. Arkadaşlar, video seyredebiliyoruz cihaz üzerinden. Sinema moduna geçtiğimiz zaman burada cihazın içindeki hafızasındaki videolar olabilir. Veyahut da harici bellek üzerinden takmış olduğumuz video ve müzikleri direkt cihazdan kullanabiliyoruz. İstersek ekran üzerinden parça atlatabiliriz. İstersek burada görmüş olduğunuz gibi sağ taraftaki tuşumuzdan parça atlatabiliriz. Veyahut da direkt direksiyon kumandası üzerinden de parça atlatabiliyoruz. Ayrıyetten listeyi de kontrol edebiliriz. Sol alt köşede listemiz var. Bu liste üzerinden de istersek görmüş olduğunuz gibi listeden de parça değiştirebiliyoruz. Sardırmamız da çok kolay. Cihazımız 2 GB RAM olmasından dolayı çok hızlı. Ekran çözünürlüğümüz 1024'e 600. IPS ekran gayet net. Zaten videodan da anlıyorsunuzdur. Video bölümünün kullanımı da bu şekilde. İstersek ekran paylaşımı yapabiliriz cihaz üzerinden. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Buradan eşleştirmeyi yaptıktan sonra telefonumuzun ekranını direkt cihaza atabiliyoruz arkadaşlar. Ayarlar menümüz var. Ayarlar menüsünde en çok kullanacağımız internet bağlantısı. Bunun için buradan Android ayarlarına geçiş yapıyoruz. Android ayarlarına geçiş yaptıktan sonra kablosuz bir defa tıklıyoruz ve cihazımız ağ aramaya başlıyor. Ağ aramaya başladıktan sonra bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklıyoruz ve şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da kullanacağımız uygulamaları ben size kısaca göstereyim. Uygulamalar menü, tüm uygulamaların olduğu menümüz arkadaşlar. Pardon. Buradan istersek YouTube'dan video seyredebiliriz. İstersek Play Store'dan uygulama indirebiliyoruz. Google haritaları kullanabiliriz arkadaşlar. İnternet üzerinden. Mobil TV özelliği var. 200'e yakın televizyon kanalı seyredebiliyoruz. Maillerimizi kontrol edebiliriz arkadaşlar. Yine Yandex navigasyonumuz var. İnternet üzerinden Yandex navigasyon kullanabiliriz. Veyahut da Play Store'dan indirmiş olduğumuz ekstra istediğimiz bir uygulama varsa bunların hepsini bu cihaz üzerinden kontrol edebiliyoruz. Arkadaşlar, cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage ile iletişime geçin. Cihazlarımız hakkında detaylı bilgi edinmek isterseniz özellikleri, teknik özellikleri hakkında emrgarage.com.tr sitesinden de bu bilgileri edinebilirsiniz. Ayrıca burada online alışveriş de yapabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.